Bir portakal ve bir limonun suyunu sıkarak öksürüğü anında kesen karışım tarifine başlıyoruz. Portakalların kabuklarını da kullanacağız. Ceviz büyüklüğünde taze zencefilin kabuklarını soyup ufak parçalara doğrayın. Limon ve portakal suyu, zencefil, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı balı rondoda iyice çekin. Düz durması için suyunu sıktığımız portakalın kabuğunu bardağa yerleştirin. Karışımı kabuğa döküp diğer parça ile üzerini kapatıp yaklaşık on beş dakika bekletin. Bardağa boşalttığınız karışımı için şifa olsun.